Video izlediniz mi?
Buradan gelen
Sabah saatlerinde iş yerimize geldiğimizde geldim. Burada kaza olmuş. Yukarıdan gelen bir tane bayan fren patladı diye gelmiş duvara girmiş. Deponun duvarına girmiş. Yaralılar vardı. Ambulans geldi. Ambulansla aldık, gönderdik. Bize de biraz maddi hasar oluştu ama biz yaralı olduğundan dolayı, adamla arabasında çok hasar olduğundan dolayı ben dedim kendim yaptırırım. Siz kendi hasarınıza bakın dedim. Arabanın freni tutuyordu. Galiba paniklemiş bayan. Geldi duvara vurdu. Bir kişi sakatlandı. Kolu kırılmış galiba. Bir tane de kundakta çocuk vardı kucaklarında. İkisini de ambulansla gönderdik. İnşallah bir şey yoktur. Evet, iki kişinin arasından geçmiş. Bir de direktmen yolundan çıkarakman çıkmış, direkt mi gelmiş? İki kişiyi de böyle sıyırmış geçmiş. Yani Allah'tan onlara da bir şey olmamış. Yani Allah şükürler olsun, ufak bir sıyrıkla, kol kırmayla kurtardılar.
Ya sabah 8, 8.30 sıralarıydı. Yukarıdan aşağı bir araç geçtiğini görmedik ama bu sese çıktık işte dükkandan. Baktık kaza olmuş. Şurada bir bayan duruyordu, onu yani bir metre mesafeyle kurtardı. Allah'tan ona bir şey olmadı işte. Sonra baktık buraya vurmuş araba. Yardım ettik, ambulans çağırdık işte. Bir kişinin kolu kırılmıştı. Başka da bir şey yok. Yani cana bir şey olmadı yani. Öyle bir ufak bir şeyle sıyrık atlattık yani.